Efendim son dönemde değişmeyen hiçbir sektör yok. Bütün sektörlerde büyük bir değişim yaşanıyor. Mesela pandemiyle birlikte evden çalışma vesaire gibi yeni kavramlar hayatımıza girdi. Değişimden en çok nasibini alan kurumlardan, kuruluşlardan ya da sektörlerden, alanlardan biri de finans sektörü. Hepimizin finansla bir şekilde bir ilişkisi var ve bu değişimi bizzat birebir yaşıyoruz. Bunu konuşacağız bugün. Finans sektöründeki değişimi değerlendireceğiz. O değişim bize nasıl yansıyacak? Önümüzdeki dönemde hayatımız daha mı kolaylaşacak? Finans sektörüyle karşılaştığımızda bazı stresler yaşıyorduk. Bu streslerin ortadan kalkması mı söz konusu olacak? Hasan Sami Bayansar'la bunu konuşacağız bugün. Bunu değerlendireceğiz. Genç bir isim, finans sektörü. Bir şöyle yapalım mı? Finans sektöründe Türkiye teknolojiyi nasıl kullanıyor? Ne kadar dünyadaki yerine? Öyle bir değerlendirme yaparak başlayalım mı?
Hay hay. Öncelikle çok teşekkür ederiz Celal Bey davetiniz için. Finans sektörü deyince insanların aklına genellikle tabii ki öncelikle bankalar geliyor.
Bankalar geliyor tabii.
Yani en büyük kurumlar.
Evet.
Yurt dışında, yani Amerika'da özellikle sigortacılık da gelir ama Türkiye'de bankacılık, özellikle bankacılık krizinden sonra çok ciddi bir gelişim gösterdi. Güçlü bir duruş sergilemeye devam ediyor. Dolayısıyla finanstaki teknolojiyi de bankalarımız Türkiye çok iyi kullanıyor. Bunun uygulamalarını, çok güzel uygulamalarını birçok gerek kamu kurumlarımızda gerek özel teşebbüslerde çok ciddi görüyoruz. Dolayısıyla zaten iyi bir noktadaydık. Hem finansal olarak bankacılıktaki güçlü duruş anlamında. Şimdi teknolojiyi de iyi kullanmaya başladık. Hatta fintech alanında da finansal teknolojilerin çeşitlendirilmesi, bankacılık, finans, birçok finanstaki diğer segmentlerdeki, sektörlerdeki, alt sektörlerdeki teknolojileri de iyi kullanmaya başladık. Dolayısıyla daha da güzel gelişmeler olacak ama şu an gayet iyi bir noktadayız.
Şu soruyu soralım size. Daha güzel gelişme. Finansal teknolojiler diyorsunuz ya.
<clears throat> Evet.
O bizim için ne ifade ediyor? Yani biz sokaktaki vatandaşlar, halk ne ifade ediyor finansal teknolojiler? Yani fintech diye ifade ediyorsunuz.
Aslında anladım. Basit anlatmak gerekirse belki cep telefonlarımızdaki finans dünyası diyebiliriz fintech için. Çünkü cep telefonları artık yani söylemeye bile gerek yok, herkesin cebinde. Dolayısıyla cep telefonundan ya da internet, cebinizdeki banka, cebinizdeki tüm finans, sadece banka değil.
Cebinizdeki banka. Evet. Bankada değil.
Evet gibi.
Sigorta vesaire vesaire vesaire.
Yatırım ürünlerinizi cep telefonunuzdan yapabiliyorsunuz.
Evet. Bu alanda yeni icat ortaya koyanlar öne geçecek.
Kesinlikle.
Onların dönemi olacak, devri olacak. Çünkü onlar müşterinin ya da işte bu kullanıcının gönlünü fethedecekler.
Evet.
Cebine katkı yapacaklar ya da o işlerini kolaylaştıracaklar diyebiliriz sanıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle zaten pandemi şartlarında, pandemi döneminde biz değişime çok hızlı adapte olmak durumunda kaldık. Biraz zorunluluktu. Ama bu finans dünyasındaki değişiklikleri de çok hızlı beraberinde getirdiği yeni uygulamalar da oldu. Ama en önemli bence değişiklik insanların finans dünyasındaki, teknoloji dünyasındaki değişikliklere adapte olma hızı oldu. Dolayısıyla bu anlamda da yeni teknolojiler ve yeni finans uygulamaları çıktıkça insanlar çok daha hızlı bir şekilde bunu kullanmaya aşina oluyorlar.
Evet. Şimdi bu yeni teknolojiler, yeni şeyler kullandıkça insanlar kullanıyor diyorsunuz. Bu arada siz nakitbasit diye aslında bizim için hiç basit olmayan, çok çok zorlandığımız bir konuya ilişkin bir ürün geliştirdiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı hı.
O ürün nedir?
Hemen özetleyeyim. Çok teşekkür ederim sorunuz için de. NakitBasit aslında nakitbasit. İnsanların nakite ulaşmalarını kolaylaştırmaya çalıştığımız bir dijital uygulama. Bu uygulama vesilesiyle marketlerden, petrol istasyonlarından, fatura ödeme merkezlerinden çok rahatlıkla nakite ulaşabileceksiniz. Daha önce geleneksel bilinen yöntemlerde ya banka şubesinden ya da bir ATM'den nakit ihtiyacınızı, bankadaki paranızı bu vesileyle alabiliyordunuz. NakitBasit'le tabii ki arkasında bir banka sistemi ve bir e-para sistemi olduğu için güvenli bir şekilde banka hesabınızdaki paranızı evinize, adresinize ya da o an bulunduğunuz yere en yakın para çekme noktası olan marketten, benzin istasyonundan paranızı alabileceksiniz. Siz paranızı aldığınızda da anında sizin hesabınızdan düşen para marketin hesabına ya da çektiğiniz noktanın hesabına aktarılıyor. Dolayısıyla tamamen güvenli bir sistem içerisinde nakite ulaşmış oluyorsunuz.
Yani bir markete gidip ya da bir akaryakıt istasyonuna gidip ben nakit çekmek istiyorum mu diyeceğiz?
Evet, uygulamamızda bir barkod oluşturuluyor. Siz en yakın noktayı seçtikten sonra bu barkodu kasiyere gösterdiğinizde, çok basit anlatıyorum. Kasiyerin sisteminde, kasanın sisteminde yer alan o barkod okuyucu aslında sizin yapmak istediğiniz işlemi teknolojik anlamda çok hızlı bir şekilde anlıyor ve sizin hesabınızı tanıyor, marketin hesabını tanıyor ve barkod okunduğunda ya da QR kod okunduğunda kasa açılıyor. Kasiyer size çekmek istediğiniz kesinlikle.
Müthiş bir kolaylık değil mi bu? Böyle yani <coughs> Herhangi bir akaryakıt istasyonu, market vesaire her yerde, peki hepsinde geçerli mi bu?
Burada biz anlaşmalar yapmaya devam ediyoruz.
Nerede göreceğiz o anlaşma olup olmadığını?
Uygulama indirildiğinde, NakitBasit uygulaması indirildiğinde
Bizi yönlendirecek mi o?
tabii ki orada siz en yakın noktayı görebiliyor olacaksınız. Şu an Türkiye genelinde 1200 noktanın üzerinde bir nokta sayısına ulaştık. Çok kısa sürede yaptığımız anlaşmalarla 5000 ilk etapta ve sonrasında 10.000 noktaya ulaşacağız. Amiyane tabirle mahalle bakkalından bile para çekebilir hale geleceksiniz bu uygulama vesilesiyle.
Yani ATM'ye gittim, ATM bozuktu. İşte para çekmek için 5 saat dolaştım, 2 saat dolaştım vesaire filan, bu şikayetler ortadan kalkmış olacak o zaman.
Hayır. Kesinlikle.
Ya bir de işte ATM'ye gidip soğuktu, yağmur başına yağdı falan değil, mahalle bakkalına gidip ya da işte markete gidip ya da akaryakıt istasyonuna gidip o barkodu gösterip
Kesinlikle. Aynen. Hı hı. Paranızı alabileceksiniz.
bir limit var mı?
Limitler tabii kontrollü olarak artırıyoruz. Şu an 500 liraya kadar tek seferlik, 1000 liraya kadar günlük limit var. Ama bu BDDK ve Merkez Bankası'nın regülasyonları çerçevesinde yukarı doğru revize edilecek.
Bu enteresan bir uygulama, değil mi?
Evet. Bunun çok özür dilersiniz, hemen tamamlayayım. En önemli katkısı bankalar için. Bankalar da yatırım maliyetlerini, ATM yatırım maliyetlerini biraz daha aşağı çekmiş olabilecekler bu uygulama sayesinde.
Her sokağı açmak zorunda kalmayacaksınız şimdi.
Kesinlikle.
Artık biz çok enteresan. Peki yani bunu ilk uygulayan Türkiye'de,
Şu an evet NakitBasit var. Daha önce denenen bir iki proje oldu ama biz yaklaşık bir yıldır,
ben hiç marketten para çekmedim şimdiye kadar.
haklısınız.
Evet.
Bir yıl boyunca biz bunun pilot uygulamasını gerek kendi çalışanlarımız gerek kısıtlı bir çevrede denedik. Güvenlik kontrolleri, çünkü ister istemez nakit olduğu için birçok haklı güvenlik endişesi geliyor, haklı ve doğal olarak. Bu endişeleri bertaraf etmek, sistemin güvenliğini bankaların, BDDK'nın istediği şekilde sağlayabilmek açısından yaklaşık bir yıldır biz denemeleri devam ediyoruz. Artık Ocak itibariyle, şu an bulunduğumuz dönem itibariyle
Bu sizin lisanslı bir uygulamanız.
kullanıcılar, evet, Albaraka Türk'ün iştiraki insha Ventures, evet, evet,
Evet, yani üstünde bir şemsiye var. Yani arkasında önemli bir kuruluş, bir banka var bunun arkasında. Ya bu siz Hasan Bey olarak ortaya çıkıp da yaptığınız bir iş değil yani.
bir bankanın, kesinlikle biz bir girişim değiliz, bir bankanın bir iştirakiyiz.
Evet, evet.
Buradaki geliştirilen sistem tamamıyla banka güvencesi altında geliştirilmiş bir sistemdir.
Bankanın güvencesi altında.
Gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Dolayısıyla herhangi bir güvenlik endişesini en başta biz taşıdık ürünü geliştirirken, hizmeti devreye alırken. Çünkü biz de Çalışan şapkalarımızı bıraktığımızda akşam biz de müşteriyiz, biz de banka müşterisiyiz. Dolayısıyla en başta kendi güvenlik endişelerimizden yola çıkarak vatandaşların, insanların çok rahatlıkla kullanabilmesini hayal ettik.
Şimdi bu sizden sonra başkaları da bu alana girecektir herhalde. Öyle hazırlık yapanlar vardır. Belki bizi dinleyip yarın da biz giriyoruz, başlıyoruz diye bizi arayanlar olabilir bu arada.
Muhakkak.
Ama ilk giren, ilk başlayan çok öne geçecektir diye düşünüyorum.
Hı hı hı.
Cep telefonuna sistemi indiriyorsun. Şu anda 1200'e yakın noktadan nakit çekme şansına sahipsiniz.
Evet.
Bu nokta sayısı önümüzdeki dönemde 10.000'lere ulaşacak bir seviyeye gelecek.
Ulaşacak. Evet.
Bunun için herhangi bir banka müşteriliği gerekiyor mu?
Tabii ki orada açık bankacılık regülasyonları kapsamında Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde bunu devreye de alacaklar. Siz zaten banka hesabınızdan para çekiyor olacaksınız.
Çekiyorsunuz. Herhangi bir bankadan ama. Yani sizin Albaraka olması şart değil.
Merkez Bankası'nın şu aşamada evet Albaraka ama birkaç ay içerisinde Merkez Bankası regülasyonları tamamlandığında herhangi bir banka müşterisi de bu uygulamayı kullanabiliyor olacak.
Bu regülasyon deyince aklıma geldi. Biraz da onu konuşalım.
Buyurun.
Yani BDDK, Merkez Bankası, bankacılık sistemindeki dijitalleşmeye çok hızlı ayak uyduruyor diye bilgiler geliyor. Ankara'da <clears throat> işte yeni regülasyonları devreye sokmak, dijital bankacılığa başlamak noktasında hazırlıklar yapıldığını duyuyoruz. Siz daha iyi duyuyorsunuzdur. Ne oluyor bu alanda?
Öncelikle bu gelişmelerden biz çok mutluyuz açıkçası ve son pandemi ya 2020 ve 2021 yıllarında gerek Merkez Bankası gerek BDDK çok ciddi anlamda sektörü, sahayı, girişimcileri, finansal kuruluşları gerçekten çok iyi anlamaya çalıştılar, dinlemeye çalıştılar. Tabii ki bu devam eden bir süreçti ama pandemiyle beraber gerek uzaktan görüntülü görüşme yöntemleri olsun, işte elektronik ödeme kuruluşları gibi finans sektörünün diğer paydaşlarına çok ciddi regülasyonlarla ön açtılar. Dolayısıyla bu vesileyle de kendilerine hakikaten teşekkür etmek gerekir. Çünkü önemli bir alan açılıyor. Fintechler, finans, Türkiye'nin bankacılık sistemini az önce konuşmuştuk. Bu güveni finans sektörünün tamamına yaymak, yani güveni tabana yaymak anlamında da önemli bir ön açma, regülasyon aslında gerçekten yapması gerekeni acizane yaptığını düşünüyoruz.
Yapıyorlar.
Evet.
Şimdi regülasyonlar öyle gelişirken teknoloji buna ayak uyduruyor. Orada nasıl durum? Yani bizim yeteri teknoloji dediniz ya, dünya ile karşılaştırdınız.
Evet.
Bizim yeterli yazılımcımız, işte donanımımız teknolojik anlamda bu noktada yeterliliğimiz nasıl?
Bu noktada tabii ki evden çalışma yöntemleriyle aslında sadece Türkiye'deki yazılım kaynakları değil, dünya genelinden yazılım kaynaklarına, yazılımcı kaynaklarına ulaşmakla alakalı bir avantaj elde edilmiş oldu. Fakat takdir edersiniz ki ekonomik bazı gelişmeler yazılımcı kaynakların da dünya içerisinde yer değiştirmesine neden oldu. Dolayısıyla Türkiye teknoloji anlamında çok daha iyi seviyelere gelecektir. Şu anki aşamada en azından en iyi kaynaklarını çok uzun yıllardır finans sektöründe kullanıyor. Bu açıdan bir avantaj. Finans sektörü, bankacılık gerçekten yazılımcıların da yazılım kaynaklarının da etkin kullanılmasını sağlamış oldu. Teknolojik altyapı bu anlamda da Türkiye'nin ulaştırma anlamında, altyapı anlamındaki yatırımlarının da sayesinde hem hız hem güçlü sistemler. Bu da yazılımcıların daha güvenli ortamda iş yapmasını, geliştirme yapmasına olanak sağlıyor. Bu açıdan da önemli avantajlarımız var. Tabii ki global ölçekte çok önemli oyuncular var. Onlarla kıyaslamak belki doğru olmayabilir. Ama Türkiye çok ciddi bir potansiyel ihtiva ettiğini de bu anlamda kanıtlamış oldu diyebiliriz.
Siz aynı zamanda global bir bankasınız. Mesela Almanya'daki örnekler var. Almanya'daki uygulanan, başarılı olan modeller var. Onları önümüzdeki dönemde Türkiye'de de göreceğiz mi?
Çok teşekkür ederim sorunuz için. Şöyle ki Almanya ve Avrupa aslında dijital bankacılık anlamında önemli gelişmeleri birkaç yıldır zaten aracılık, öncülük etmişti. Biz de orada bir uygulama, bir dijital bir finansal hizmetler veren bir uygulama devreye aldık. Dolayısıyla oradaki ekosistem, finansal dijital ekosistem, dijital finansal uygulama ekosistemi çok daha iyi durumda. Buradaki uygulamaları biz Türkiye'ye peyderpey taşımaya, yerel kaynaklarla, milli yazılımlarla bunları desteklemeye çalışıyoruz. Albaraka'da bahsettiğiniz gibi global anlamda çok uzun yıllardır dünya genelinde birçok noktada hizmet veren bir kuruluş. Avrupa açılımını da bu vesileyle yapmış oldu. Dolayısıyla Avrupa ve Türkiye...
Almanya'da ne yapıyorsunuz tam? Yani yeni bir uygulama başladı herhalde.
Evet, Almanya'da da bir uygulamamız insha ismiyle. Bu uygulamada dijital bankacılık hizmetleri veren bir uygulama.
Veriyorsun. Bizim regülasyon buna izin veriyor mu şu anda?
BDDK 1 Aralık, 1 Ocak itibariyle affedersiniz, yayınladığı yeni dijital bankacılık regülasyonuyla buna izin veriyor olacak.
Veriyor. Evet, anladım.
Biz de bu hazırlıklarımızı bu yönde ilerletiyoruz.
Şimdi şöyle baktığınızda bütün bu gelişmeler, işte regülasyonların ayak uydurması, dijitalleşme, teknolojideki gelişme, işte sizin bulduğunuz daha da herhalde sırada başkaları da var.
Evet.
Çünkü sürekli proje üretiliyor sizin bulunduğunuz merkezde.
Hı hı, hı.
Bütün bu gelişmeler bir kere bankacılık yapmanın maliyetini Daha aşağı çekiyor diye düşünüyorum.
Önemli ölçüde.
Bu bize yansıyacak mı?
Önemli ölçüde. Bu zamanla kesinlikle yansıyacak.
Yani bize derken vatandaşa yansıyacak mı?
Kesinlikle yansıyacak. Şöyle ki bahsettiğiniz gibi bankalar dijitale, teknolojiye yaptıkları yatırımlarla aslında önemli ölçüde şubesiz bankacılık. Zaten bunun örneklerini Türkiye'de yıllardır biliyoruz. Artı şubeden ziyade personel maliyetleri gibi ya da otoritelerin getirdiği bazı maliyetlerden avantaj elde etmeye başlayacak. Özellikle bankalar ve zamanla diğer finansal kuruluşlar. Bu avantajlar da muhakkak son kullanıcıların cebine yansıyacak.
Mesela bu biraz önce söylediğiniz şey nakitbasit uygulaması, yani gerçekten iş basitleşiyor orada.
Hı hı.
Çok sıkıntı duyulan, yani çok zorlanan bir konuda ya bankaya gideceksiniz ya ATM bulacaksınız. ATM her yerde bulamıyorsunuz. Zaman zaman insanların karşılaştığı bir zorluk bu. Ortadan kalkmış olacak, basitleşmiş olacak.
Evet.
Bunun gibi başka uygulamaların da önümüzdeki dönemlerde gündeme geleceğini söylediniz. Bu uygulamayı da ilk siz başlattınız da şuradan mı acaba bir garaj uygulaması vardı.
Evet. Albaraka Garaj.
Teknolojiye yatırımdı, işte geleceğe yatırımdı, o çok bankanın önem verdiği bir uygulamaydı.
Hı hı.
Acaba oradan mı bu şeyler çıkıyor? Yani niye siz mesela başkası değil de sorusuna cevap arıyorum açıkçası.
Anladım. Teşekkür ederim. İlk sorunuz, bir önceki sorunuzdan da hareketle şöyle bağlayayım. Şimdi nakitbasit uygulamasında ifade etmiştim. Yani bankalar da aslında önemli derecede bir maliyet avantajı elde edecekler. Sonuçta bir ATM yatırım yapmanın yıllık ortalama maliyeti toplam 10 yıllığı işte bir yıla indirgediğimizde 7.000-8.000 dolar bandında bir ATM'nin bir bankaya maliyeti.
Maliyeti.
Fakat bu uygulamayla aslında bir banka anında binlerce noktadan ATM hizmeti verebiliyor olacak. Dolayısıyla 1000 tane ATM yerine sadece bir uygulamayla bu maliyeti kıstığında bunu müşterilerine yansıtıyor olacak. Sorunuza tekrar dönecek olursam aslında bu hikaye biraz 2012'den geliyor, bankanın dijitalleşme çalışmaları. 2012'de altyapı sistemleri düzenlendi, dijitale uygun hale getirildi ve 2016'dan itibaren de girişimcilere banka bir ortam sağladı. Bu bir öncelikli bir fikirdi ve girişimler çok rahatlıkla banka ortamında fikir geliştirmeye, proje geliştirmeye başladılar. Geliştirdikleri projeleri banka müşterilerine ulaştırmaya çalıştılar. İkinci adım, banka kendi çalışanlarına böyle bir imkan sağladı <clears throat> ve dedi ki çalışanlarım fikirlerini üst yönetime çok rahatlıkla taşıyabilirler. Bir altyapı geliştirildi. NakitBasit, bizim içeride birkaç tane uygulamamız. Bunlar tamamen çalışanlarımızın fikirleri üzerine bankada gerekli yazılım geliştirme faaliyetleri anlamında destek verdi. Fikri mülkiyet hakları ve BDDK otoriteler nezdindeki gelişmelere de destek verdi. Dolayısıyla hem girişimler hem banka çalışanları bu uygulamaları çok rahatlıkla geliştirebilir hale geldiler. Ayrıca Albaraka yine bir portföy şirketi aracılığıyla gerekli gördüğü, fırsat gördüğü yatırımlara da anında sermaye yatırımı yaparak da destekleme, yani finansal destek olarak da göstermeye başladı. Bu açıdan mevcutta şu an 9 tane bizim Almanya dahil bahsettiğimiz fintech'imiz var. Geliştirmeye devam ediyor olacağız. Ödemeler tarafında <clears throat> cep telefonlarını POS'a çevirdiğimiz bir uygulamamız var. E-ticaret platformları için bir ekosistem aracılığı olan sanal post çözümümüz var. Senetleri dijitale taşıdığımız, bu da ilginç bir fikir, yine bir çalışanımız tarafından geçirilen senet malumunuz kağıt ortamındadır. Bunu dijitale taşıdığımız bir uygulama var. Finansın her alanına küçük küçük çözümler getirerek aslında en başta konuştuğumuz finansal ve finans ve teknolojiyi birleştirerek son kullanıcının gerek hayatını kolaylaştıran ki o hayatını kolaylaştırmasının işte şubeye gitme maliyetini ortadan kaldıran ya da evindeki ev konforunda finansal işlem yapabilme, bankacılık işlemi yapabilme konforu getiren uygulamalar getirdik. Bazen de tabii ki bu uygulamaların son kullanıcıya doğrudan finansal, işte parasal karşılığı olacak şekilde avantajlar da sağlamış oluyoruz.
Şimdi bu şöyle diyebilir miyiz peki? Biz bankanın gücünü ölçmek için şeye bakardık.
Hı hı.
Yani öz sermayesine vesaire bir takım varlıklarına, parasal varlıklarına daha çok bakılırdı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ne kadar fintech varsa o kadar güçlü banka noktasına doğru mu gidiyor iş?
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Kesinlikle böyle. Çünkü teknoloji artık bankalar inanmak zorunda. Özellikle finansal kuruluşlar daha çok inanmak zorundalar. İnanmıyorlardı manasında söylemiyorum ama tam olarak evet,
İnanıyor da yani herkes teknolojide bu işe yatırım yapmak zorundalar. Değil mi?
yatırım yapmak zorunda.
Esas o.
Dolayısıyla ne kadar çok fintech, bahsettiğiniz gibi ne kadar çok fintech o bankanın aslında ne kadar esnek olduğunu, ne kadar dijitale uygun olduğunu ve son kullanıcıyı ne kadar düşündüğünü de aslında bir anlamda ifade ediyor. Dolayısıyla biz ayrı bir çatı şirket olarak kurulduğumuzda içeride son kullanıcıların finans anlamında ihtiyaç duyduğu bütün fintechleri, fintech kurucu fintech misyonuyla hayata geçirmeye başladık. Gelecekte de bu anlamda yatırımlar, gerek yatırımlar, gerekse yeni uygulamalarla yine insanlara hizmet veriyor olacağız. Bankacılık müşterilerine ki sadece kendi bankamız değil, aslında bütün Türkiye'deki finans ekosisteminden istifade eden bütün müşterilere, bütün insanlara hizmet vermek istiyoruz.
Yani bu bir de sizin ekip falan da böyle sürekli bir şeyler düşünen, değil mi?
Evet.
Yolda giderken kafasına hani o yani elma hikayesi, <laughs> Newton'un elma hikayesinin sizde çok uygulandığı bir ortam var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü senettir vesairedir anlattığınız 9 tane ayrı sistemin bile kendi içinde farklılıkları var. O anlamda kim düşünürse onu belki de ortak ediyorsunuzdur sisteme.
Çok teşekkür ederim. Yani orada hakikaten önemli bir açılım yaptığımızı düşünüyoruz. Tam da ifade ettiğiniz gibi çalışanları sadece bir çalışan olarak görmüyoruz. Fikirleri geliştirmeleri için zaten çok uzunca bir süredir banka bir ortam sağlamıştı. Bu çalışanlar geliştirdikleri fikirleri ne kadar inanıyorlarsa tabii ki o derecede tutkuyla sarılıyorlar. Tutkuyla sarıldıklarında ortaya çıkan değer bankanın da tabii ki o değeri de çalışanlar
Değeri de paylaşıyoruz diyorsun. Paylaşacağız mı? Paylaşıyorum.
bu paylaşılacak.
Paylaşacağız. Tamam.
Ortak çalışanlarımız aslında çalışan değil, ortaklarımız olacak.
Ortaklarımız olacak. Evet. Belki ileride müşterileri de ortak yaparsın.
Tabii ki bu yönde de çalışmalar var.
Evet.
Yani aslında sadece
Herkesin ortak olduğu bir sistem.
kesinlikle.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.